Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Hepinize merhaba ey mümin kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Solucan 2048 adında bir oyun oynayacağız. Aa, oyuna girdik mi? Mesela şuradaki 2 puan onu yiyebiliriz. Bizden büyük olanlar bizi yiyebilir. Mesela şu 2 ya, onu aldık. Bizimle aynı, bak bu 8 mesela bizden büyük. Onu alamıyoruz. Şimdi alabiliriz ama. Şu arkamdaki 2 alamıyor muyum ben? Tamam, 4 oldu. Ha tamam. Anladım. 4 de 4 tamam. 16 oldum. 2 ile 2'yi topla 4. 4 ile 4 tamam. 32 oldum şu anda. Bu arada gene arkadaşım Anıl'la beraber oynuyorum. Aa, beni öldürdü terbiyesiz. Hayır. Beni öldürdü terbiyesiz. Aa, ahlaksız çocuk. Gösteririm ben şimdi size. Göstermez miyim ben? Gel buraya. Bana karışmayacak. Ya. O buna bulaşma. Ya. <laughs> Sürekli öldürüyorlar ya. Tabii Anıl arkadaşım için hava hoş. O şu anda 256, fazla kişi onu öldüremez. Hadi hadi. Tamam, şu anda 16'yım. Oyun epey zormuş ya. Görüldüğü gibi kolay değil. Tamam. Ya ya. Anıl öldürdü ya. Aa, o ölmüş zaten. Neyse neyse. Devam. Koş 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 koş. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Her şeyi topla. Önüne geleni topla. Ya yeter ya, yeter ya. Ya ne oluyor be? Hep ölüp duruyorum. Sürekli beni öldürüyorlar. Sanki oyunda başkası yok. Bu arada ölünce en baştan başlıyorsunuz. Onun sinir bozucu yeri bu. Böyle de hızlanıyorsunuz.
Ya hadi ya, ne olur. En azından 128'e geleyim. Tam şu anda 64'üm. Fazla kişi bana karışamaz. Aa, dur mesela bunu yiyebilirim. Yedim, ha ha ha. Tam 128 oldum şu anda. Şu anda 3. sıradakiyle aynıyım. Aa, 3. sıradaki beni geçti. Bak şu an kral şuradaki. O yüzden bizim kaçmamız lazım. Hayır. Ya hayır ya. Ne güzel şey yapmıştım ya. Aa, Anıl da ölmüş. Koş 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 koş. Tekrardan başlayalım. Oyun bu arada güzel de çok sinir bozucu. Yani niye ölünce her şeyimi sıfırlan... Ya. Tüm emeklerimiz boşuna gidiyor var ya. Adamın skoruna bak. 13 131 milyon 72 bin, ne bileyim ya. Çok fazla işte. Biz bunları nasıl yenelim yani. Ben şuradaki köşedekilerini yiyeyim. Ha. Hayır hayır hayır, yemeyeceğim. Tamam. Ya! Ama sürekli önüme çıkıp duruyorlar ya. Olmaz ki bu kardeşim. Ben de insanım yani. Ya yeter. Hayır. Kaç. Ha, tamam. Kaçtım şu anda. Tam 8 geldi bundan. Tam burada kimse yok. Burada birazcık kasılabilirim. Allah'tan burada fazla kişi. Ya fazla kişi yok dedim hemen de olmaz ki be. Ayıp be. Vallahi ayıp ya. Of. Hepsine gıcık oldum. Şu birinci numara için hava hoş tabii. Herkesi öldürebilir yani. Önüne geleni öldürür yani.
Adamın skora bak ya. Var ya, o oyundan çıksın her şey çok normal olur. Ama şimdi her şey anormal. Ya hı. Neyse. İlk üçe girmeye çalışacağım gene de ben. Şu anda 228'im. Önüme gelen her şeyi toplayacağım. Hiçbir şey bırakmayacağım. Önüme gelen her şeyi toplayacağım. Tam şu anda 256'yım. 256 puana ulaştım şu an. Ya. Hayır be. Hayır ya. Tamam kaç kaç. Şu anda tüm emeğim gidebilir. Ya hayır gelme. Gelmiyor tamam. Aa, Anıl öldü. Anıl ölmüş tamam. Ben halen puan toplamaya devam ediyorum. Ah hadi buradan güzel bir şey. Mesela şuradakini yiyebilirim. Koş koş yiyebilirim belki. Ama kaçıyor be. Neyse hadi yemeyeceğim. Kıyamadım. Anıl gene öldü. Neyse koş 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 koş. Şuradakini yiyebilirim. Yiyebilirim koş. İkisini de yedim. Bunu da yedim. Tamam çok güzel çok güzel. Şu anda bayağı iyi gidiyoruz yani. Aa bakın ilk üçe girmişim tamam. Çok güzel ilk üçe girmişim. Şu anda ilk üçtenim. Yani şu ikisi hariç herkesi yiyebilirim. <laughs> Ya yeter ya. Ne güzel oğlum ilk üçe girmiştim ya. Bu ne ya? Olmaz ki yani. İlk üçe girdim dediğim gibi direkt öldüm ya. Böyle iş mi olur arkadaş? Önüme gelen her şeyi toplayacağım. Bana ne? Onun arkasındaki her şeyi çaldım. Tamam onu da yedim.
Hadi ya, yapabiliriz. Tekrardan ilk üçe girmem lazım. Ve ilk üçte en az bir dakika durmam lazım. Amacım bu. İlk üçe girersem benim için çok iyi olur. Hadi ya. Tamam, şunu öldüreyim bari. Aa, tamam, 32'lik düştü bir tane. Çok güzel. 256 oldu. Tamam, onu da öldürdüm. Ya. Hayır be. Yapma be. Aa tamam, şu anda rekorumu kırdım. 512'deyim. 512. bloğu da buldum. Yetiştim sonunda, hele şükür. Tamam, bunu da öldür. Şu anda aha, Anıl, Anıl. Gel buraya. Tamam, yedim. Ha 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 ha. Oğlum herkes ölüyor be. Tamam, şu anda ilk üçteyim. Çok güzel. Şu anda ah, aha tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu da alamadım. Gel buraya. Tamam, öldü. Tam şu anda ikinciyim ama birinciyi geçmek imkansız. Zaten birinciyi geçen resmen bordo berelidir. Hayır ya, oldu. Neyse gel öldüreyim. Şu anda bayağı bir yavaşladım nedense. Gel buraya. Gel buraya. Tamam, birleşti o. Ama gene de alacağım seni.
Tamam, öldü. Oo, 1K oldum, tamam. Çok güzel. 1024 oldum şu anda. Gel buraya. Kaçamazsın, tamam. Kaç kaç kaç. Bundan kaçış yok vallahi. Var ya, Anıl'a yazık oldu ya. Çocuk ne güzel ikincilikte dolaşıyordu. Gel buraya. Hayır. Ya kim çaldı lan? Tamam, o senin olsun. Umurumda değil. Hayır, onu öldürmene izin vermem. Gel seni de ben de öldüreceğim. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Deme takalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Neden bu şarkıyı söylüyorum? Şunları çal, kaç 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 kaç. Ya kim çaldı? Hangi şerefsiz? Ver lan şunları. Lan! 512'lik küpümü çalma. Hayır. Hayır. Getir lan onu. Tamam, şunu bana ver. Şu 512'lik benim için çok değerli. Bir tane daha ondan yapmayı planlıyorum. Koş. Kaç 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 kaç. Elinden ne varsa kaç. Oo, şu birinciye bak. 52 milyon 428 bin 8. Hayır. Kim çaldı? Ya yeter be. Şu üçüncü var ya, beni bir rahat bırakmadı vallahi ya. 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 Getir şunları. Hayır sıçtık. Ayvayı yedik. Hayır hayır ya. Birinci bana geliyor. Ona git ya. Bana niye geliyorsun?
Ben seni doyurmam. Git şunu ye. Hayır. Hayır, şu anda beni yiyor. Sanırım ayvayı yedik. Tamam, benim peşimi bıraktı. Başkasının peşine gitti. Tabii birincisin. Hemen git diğerlerini öldür. Tamam, şu videoyu bitirin, veririm sana. Tamam, şunu da aldım. Oo tamam, şu anda 2000.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Ben de telefonu.
Tamam, şu videoyu bitireyim sonra. Hadi gel buraya. Anıl'mış bu. Anıl koş. Koş koş geliyorum bak. Koş koş geliyorum bak. Geliyorum. Hop geldim. Bak geliyorum geliyorum, arkandayım. Hoppa öldürdüm. Bu arada oyun gittikçe daha da zorlaşmıyor da. Yani sizden büyük olan birisi sizi çok rahatlıkla öldürebiliyor. Ya gel buraya be. Hemen de hızım bitiyor benim. Ah, orada orada orada. Kaç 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 kaç. Gel buraya. O bana lazım. Hayır. Gel buraya. O bana lazım. O bana lazım. Evrim geçireceğim. Tamam, yedim yedim, çok güzel. Tamam, şu anda 4K'yım. Tamam, şunu da öldürdüm. Şu anda bayağı iyi gidiyorum. <laughs> Anıl helal olsun. 3. sıraya geçebilmiş. Birazdan onu da bulmaya gideceğim. Ya gene geldi bu. Gene bu öküz gibi yiyen geldi. Koş. Aha burada.
Şunun kuyruğu. Hayır hayır hayır, şaka yaptım. Vallahi şakaydı ya. Ya hayır, böyle iş olmaz. Hayır. Böyle bir şey olabilir mi? Gördünüz mü? Hayır. Ve yürü git. Seninle mi uğraşacağım bir de? Şu anda <laughs> oyunda sadece 4 kişi mi var? Evet, herhalde sadece 4 kişi var. Tamam, artı 32 geldi. Çok güzel. Oğlum o kadar uğraştım ya. Of. Ha. <laughs> Az kalsın ölüyordum var ya. Gördünüz mü? Video kaç dakika olmuş? Tam 20 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Hemen eski halime döneyim. Videoyu kapatacağım. Tamam, gel beni öldür, videoyu kapatacağım. Gel. Öldür beni. Tamam. Hadi geri dön. Geri dönmüyor bu. Reset karakter. Hadi be. Geri dönmüyor. Oyun bug'a girdi. O neydi değil mi? O şimşek gibi geçen neydi? Arkadaşlar neyse, oyunu bug'a soktum. Arkadaş, ey mümin kardeşlerim, bu videomuz buraya kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok çok sevinirim. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Selametle kalın.